Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev turu çekiyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Girin. Burada da kapımız bulunuyor ilk başta. Evin girişi buradan olduğu için buradan başlamak istedim. Öncelikle kapımızın yanında da salonumuz var. Burası böyle kapı. Ve kapımızın yanında da ışık açma tuşları var. Ve bu duvarın yanında da böyle sehpalar var. Bunlardan aslında birkaç tane daha var ama şuraya koymuştuk çiçeklerin dursun diye. Ve bu sehpaların üstünde de iki tane çiçeğimiz bulunuyor ve çok güzeller. Böyle bir tanesi pembe çiçek açıyor, bir tanesi de mor. Çok şık duruyor, şık duruyorlar bence. Ve sehpamızın üstünde kolonya var. Kolonya artık bu aralar çok önemli biliyorsunuz ki. Ben şöyle sıkayım. Oh, limon kokulu. Ah. <laughs> Ve burada da cam bir tane vazomuz var. Bu çok ağır. Ben bunu zor kaldırıyorum. Hemen sehpamızın yanında da koltuğumuz var. Ve bu koltuğumuzun üstünde ablamın bulunduğu çerçeve var. Fotoğraf olarak. Ana sınıf mı, ilkokul mu tam bilmiyorum ama sanırım ana sınıf. Burada da prizlerimiz bulunuyor. Bu prizlerin burada olması bence çok iyi. Çünkü mesela koltuktayız ya, hemen şarja takabiliyoruz ve böyle oynayabiliyoruz. O yönden <laughs> çok iyi. Ve bu koltuğumuzun yanında da kocaman bir çiçeğimiz var. Bunlar birazcık kurumuş. Burada da yine sehpa var. Sehpanın üstüne koyuyoruz. Ve burada iki tane sandalye. Burada da tekli koltuklarımız ve perdeler. Yani cam var. Ben bu salonu çok seviyorum çünkü neden? Çok ışık oluyor iki tane cam olduğu için. O yüzden bu yönü çok güzel bence. Ve burada da yine kocaman çiçeğimiz var. Bence bu çiçekler evin çok güzel bir detayı. Mesela biz bazen bunları alıp banyoda yıkıyoruz daha temiz olsunlar diye ve daha güzel açsınlar diye. Onları kaldırınca mesela bu salon bomboş gibi oluyor ya da biz alıştığımız için bilmiyorum. Başkalarının evinde nasıl bilmiyorum ama bizim evde yani çok güzel duruyor çiçekler. Burada da yine koltuğumuz var. Ve ben şu şeyi çok seviyorum. Mesela perdelerimiz, hatta çiçeklerimiz bile koltuklarımız, halımız ve sehpamızın uyumu çok güzel. Çünkü neredeyse hepsi aynı renk. Hatta aynı renk. Çok güzel yani. Çok iyi gözüküyor. Neyse. Ve bu koltuğumuzun yanında da sandalyelerimiz bulunuyor.
Ve burada da ısıtıcı var. Biz buradan masa vardı biliyorsunuz ki. Biz onu mutfağa taşıdık burada kalabalık etmesin diye. Ve çok boş oldu. Çok güzel de gözüktü. Çok da boş olduğu için biz bu ısıtıcıyı kışın kullanıyoruz. Ama burası boş kaldığı için buraya koymak istedik. Yani dursun, kaldırmadık. Burada da televizyonumuz var. Biz bu televizyonu kırmıştık. Yani bu değil. Televizyonumuzu kırmıştık. Ve bu da yeni televizyonumuz. Ama ben bunu da seviyorum. Hatta bunun daha çok <laughs> özelliği var. Neyse, çıkalım buradan. Bu arada salonumuzu şöyle bir gösterelim. Evet, salonumuz bu şekilde. Şimdi buradan direkt mutfağa gidiyorum. Zaten evimiz o kadar büyük değil yani çok aralıkları yok odalar arasında. Burada kapımız var. Ve burada da ışık açma tuşumuz yine. Bu kapımızın kolunda da el silme havlularımız var. Burada da hemen kapının arkasında içine poşetlerimizi koyduğumuz bir süs. Ve burada hırkalar bulunuyor. Burada da hamur açma oklavası. Ve kapımızın yanında da buzdolabımız var. Böyle üstünde bazı süsler bulunuyor. Çok güzel. Böyle ağaç var burada. Burada da benim okul fotoğrafım. Bu şekilde ben çok beğeniyorum bunu. Ve bir tane de uğur böceği. Burada da aygaz var. Ve aygazın üstünde bir tane çaydanlık. Burada da tezgahımız var. Burada bardaklarımız. Yine aynı şekilde burada da. Burada da baharat kutumuz var. Yani baharat setimiz. Burada tost makinemiz, mikrodalgamız, kettle'ımız. Bu şekilde. Burada da çamaşır makinemiz ve bulaşık makinemiz var. Ve üstte de bir sürü dolaplar var. Dolapların içlerini tek tek göstermeyeceğim tabii ki de. Ve hemen yanında da, bu arada şunu göstermedim. Burada da ecza yerimiz gibi bir yer var. Burada da hemen perdemiz, camımız bulunuyor. Nedense bu mutfak da o kadar ışık almıyor. Niye olduğunu tam ben de bilmiyorum. Aslında ağaç falan da yok. Belki şöyle yaparsak daha iyi olabilir. Yani hiçbir şey gelmeyince. Bence böyle daha güzel oldu. Burada da yine cam yerimiz ve balkona çıkma kapımız. Burada da balkonun ışığını açma yeri.
Ve demiştim salonda. Masamız bu şekilde. Böyle kahverengi. Ben bu masamızı da çok seviyorum. Böyle açılabiliyor. Daha geniş olabiliyor. Bunun üstünde de birkaç şeyler var. Ve bu şekilde. Ben yine masamızı çok seviyorum demiştim zaten. Ha, bu arada şunu söylemedim. Burada iki tane çöpümüz var. Buna kağıtları atıyoruz, geri dönüşüm olanları. Buna da normal atıklarımızı atıyoruz. <laughs> Evet, buradan çıkalım. Yani kısacası bu şekilde mutfağımız. Ben mutfağımızı seviyorum ya. O kadar küçük değil bence. Ay, ışık açık değil. Şimdi de antreyi tanıtayım size. Zaten ana yer burası. Burada çok bir şey yok aslında. Direkt yol yani. Burada takvimimiz var. Ve yerlerde küçük halılar. Ve halılar normal. Burada da ışık açma yeri. Burası tuvalet. Böyle. Burası da banyo. Burada da yine sandalye var. Ve şurada da tablo. Bu şekilde. Burada da sandığımız bulunuyor. O yerden de bu yerden de bu ışığı açıp kapatabiliyoruz. Şimdi de yani burası bu şekilde. Burada da piknik sepetimiz var böyle. Şimdi buraya koyduk. Buradan da hemen annem ve babamın yatak odasına geleyim. Burada da böyle kapımız. Annem ve babamın giydiği hırkalar falan var. Burada da yine ışık açma yerimiz. Burada da annemin kazanmış olduğu madalya. Ve bu da aynalı bir ne denir? Masa. Aynalı masa. Burada da annem ve babamın tarağı. Burada dantelli bir tane süs. Burada böyle yine bir takım şeyler, parfüm, krem, o tarz şeyler var. Ve burada da benim taçlarım. Neden burada bilmiyorum. Yıllardır burada. Sanırım odadayken yer bulamadım onlara. Ve burada da böyle oturgaç var. Yani oturak. <laughs> Sanırım bu ay, böyle oturmak için kullanılıyor. Ama ben hiç annemin böyle kullandığını <laughs> görmedim bunu. Neyse ama ben bunu çok seviyorum. Burada da önceki halılarımız var. Bazen bunları da koyabiliyoruz. Çünkü bence güzeller. Burada da dolaplar yine. Şurada da sepet. <laughs> Sepet. Burada da annemin ve babamın, hep çok burada da diyorum değil mi? Ama ne bileyim öyle diyesim geliyor. Burada da annem ve babamın full kıyafet dolabı. Kıyafet dolabının yanında da ütü masası var.
Yerde de halılar böyle kelebekle çok güzel. Bu oda da çok az ışık alıyor. Neden bilmiyorum. Ama sanırım şeyden dolayı güneşe ters geliyor ve ağaçlar falan var. Burada da cam. Böyle hava alsın diye her yerin camını açtık. Ve perde. Burada da annemle babamın yatağı. <laughs> Tam kalkıyorum. Devam edelim. Burada da karşıda dörtlü priz var. Ve ütü. Evet, burası da bu şekilde. Şöyle bir gösterelim. <laughs> Evet, şimdi sıra geldi bizim odamıza. Bizim odamız annem ve babamın odasından daha büyük. Evet, göstereyim. Şimdi odamıza. Böyle kapımız var. Kapımızın arkasında da hırkalarımızı astık ve montlarımızı. Hemen burada da yine el kaçma yerimiz ve neydi adı? Ve mantar pano var. Ve üstüne birkaç tane kağıtlar astık. Burada da yataklarımız, ablam ve benim yatağım. Yani benim ve ablamın yatağı. Hemen bunun yanında da çalışma masamız bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu ablamın dolabı, bu benim dolabım. Ve bunun içinde bütün hikaye kitaplarımız bulunuyor. Çok hoş değil mi? Çok güzel gözüküyor bence. Biz burayı düzenledik full. Bu odamızı. Kitap yerlerini falan zaten TikTok'ta çekmiştim. Böyle raptiyeler var. Renkli renkli ataç var. Burada da tripodumuzun kutusu. Bu şekilde. Ve tripodun böyle başlatma cihazı. Kumandası yani. Bu şekilde. Buraya da ben böyle bir sürü yıldız asmıştım. Burada da böyle iki tane süsümüz var. İki dolabın arasında ve bir tane yıldız. Şu en arkada da böyle radyo var. Burada da kendi dolabım. Full 8. sınıf test kitapları var. Ama bunlar daha başlangıç. Ve kalem kutular, flüt, selfie çubuğu. Ondan sonra ablamın saati. Bu tarz şeyler. En üstte de Nehir ve Şevval yazılı bir tane kağıt. Oraya koyduk onu. Burada da aslında çok bir şey yok. Biz kaldırdık hep buradaki şeyleri. Farklı dolaplara koyduk. Böyle kar küreleri var. Bir tane büyük, bir tane küçük. Ve Eyfel Kulesi. Buraya süs olarak koyduk bunları. Bir tane mum. 4 tane kurşun kalem. Böyle süslü.
Böyle kalemlerin bulunduğu bir organizer ve tripod. Burada da bizim buradaki hikaye kitaplarımız vardı ama biz çok kalabalık gözüküyor diye kaldırdık. Evet. Burada zımba var. Ve benim krem bitmişti içinde ama yine de kutusuna atmaya kıyamadım. Çok güzel duruyordu. O yüzden burada duruyor. Ve burada da powerbank. Burada da benim telefon kılıfım var. Ay, boncuğu düştü. Ve böyle karikatürüm var benim. Aslında çok benzemiyoruz ama karikatür yani. Benzeme amaçlı çizilmiş bir şey değil. Ama çok güzel, ben çok seviyorum bunu. Ve burada da saat var. Ondan sonra iki tane bant. Ve şöyle 15'li bir tane ıslak mendil lazım olur diye koymuştum. Ve burada da A4 kağıtları. Benim çizimlerim falan var. Şöyle bayağı güzel çizmişim. <laughs> Atmaya kıyamadım bunları. Normalde her şeyi toplayıp böyle atacaktık. Kartları falan ama onlara kıyamadım. Burada da böyle çekmecemiz var. Bunun içinde bütün kalemdir, boyadır, her şey bulunuyor. Ve ben buraya bayağı düzeldim yani. Çok güzel gözüküyor bence. Burası bu şekilde. İki tane yine sandalye. Ve hemen dolabımızın yanında da cam bulunuyor. Ve perdemiz de böyle kelebekli. Burada da kaliteden kalma sularım var. Çok birikti onlar. Ve hemen camın yanında da bizim kıyafet dolabımız bulunuyor. Burada normal kıyafetlerimiz var. Bunun içinde de elbiselerimiz bulunuyor. Ve üstünde de ayakkabı kutuları var. Ve Türk bayrakları. <laughs> Burada da hemen dolabın ve çekmecenin yanında, yani yine dolap kısmının böyle bir tane resim çantası var. Bu şekilde. İçinde bayağı bir şey var. O yüzden çok ağır. Burada da böyle beşli çekmeceli dolap var. Burada krem. Benim gözlüğüm. Ay. Ay. <laughs> Benim gözlüğüm. Burada da nehir yazılı bir tane süs var. Böyle aynada. Zaten beni görürsünüz muhtemelen buradan. Burada da tokalarımın bulunduğu bir tane kutu. Hemen bu dolabımızın yanında da kitaplığımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu en geniş yerde benim asetonum var bir tane. Ve Fotoğraflarımız ablamla ikimizin. Şu fotoğrafım çok kötü. Onu lütfen <laughs> göstermeyelim. Böyle 3 tane de tarak var. Şu tarak benim ikisi ablamın bilmiyorum. Burada da makyaj yerim var. Bu şekilde bayağı tıklış tıklış. Bu organizer'da çeşme masasındaydı ama full oraya kitap olsun diye kaldırdım ve buraya koydum. Bence gayet de güzel durdu. Ve hemen bunun altında da kalemlerimizin falan bulunduğu bir dolap. Böyle içi full kalem dolu ve madalyalarım da varmış burada. Evet, böyle kalemler. Ve bunun içinde de aynı. Burada da 4 tane cüzdanım var. Bu da organizer. Ben bunu çok önceden ayakkabı kutusuna yapmıştım. Bu da normalde çeşme masasındaydı ama dediğim gibi oraya full kitap olsun diye ve masa boş olsun, dursun diye bunu buraya koyduk. Bence güzel oldu. Mavi pembe karışımı. Burada da yine kutular. Şimdi bu açık bölümdü. Kapalı bölümü göstereyim size. Burada da kapalı bölüme full test kitaplarımızı koymak istedik. Burada daha süslü şeyler var. Hani dış görünüş olarak daha güzel gözüksün diye koyduk onları. Burada da test kitaplarımız. Burada ablamın test kitapları var ve bir tane cüzdanı. Burada da benim test kitaplarım. 7. sınıf onlar. Ve burası birazcık karışık. En az olduğu için çok şey yapmadık. Ama aslında düzgünce koyduk. Çok şey olduğu için karışık gözüküyor. Böyle satranç takımı, not defterleri, bazı boş defterler, tenis raketi falan var. Bayağı dolu orası. Bu şekilde aldım, bitti. Ev bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, evim bu kadardı. Bayağı merak etmiştiniz. Canlı yayınlarda falan da sormuştunuz. Ben de sizi kırmayıp çekmek istedim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.